Kasılan bir iskelet kasının gevşeme sürecinde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? 2017 LYS'de AYT'de yani düşünün. O sorulmuş bir soru. Kasılan bir iskelet kasının gevşeme sürecinde hangisi gerçekleşmez? Yani dördü gerçekleşecek, bir tanesi gerçekleşmeyecek. Sinir hücresinden gelen uyartının kesilmesi, sinaptik yarıklara asetilkolin miktarının azalması, nöronun akson ucunun kas hücresinden ayrılması, miyozin filamentinin aktin filamentinden ayrılması, sarkoplazmik retikuluma kalsiyum iyonlarının pompalanması. Hangisi gerçekleşmez? Evet, kas ve nöronlar arasında doğrudan kas ve nöron C gerçekleşmez. Nöronun akson ucunun kas hücrelerinin ayrılması. Diğerleri gerçekleşir. Nöronun akson ucundan diyor bak. Nöronun akson ucunun bir nöronun şeklinde akson baston diyorduk. Uzun olan kısmı kas hücrelerine ayrılması. Nedir? Kas ile nöronlar arasında doğrudan bir temas yoktur. Kas ve nöronlar arasında. Sinaptik boşluklar var çünkü. Dolayısıyla hem kasılma hem de gevşeme sırasında nöronun akson ucunun kas hücresinden ayrılması ve birleşmesi söz konusu değildir.